Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Tavuk sote yapacağım. Küçük küçük doğruyorum böyle göğüs eti. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Değerli takipçilerim. Bir sizin halinizi hatırınızı sorayım. Bizlere soracak olursanız hamdolsun. İyiyiz. Bugün akşama tavuk göğsüm vardı. Tavuk sote yapayım dedim. Tantuni gibi arkadaşlar. Tantuni de diyebilirsiniz. Küçük küçük doğrayalım. Arkadaşlar sizler nasılsınız? İyi misiniz? Günlük böyle rutin ev işinde çalışmaya devam. Evet değerli takipçilerim. Biraz da zeytinyağı koydum. Az gelirse tekrardan koyarım. Sotemi böyle. Burada bir tane tavuk göğsü var. İçine biber, soğan da yapacağım. İki tane de yapabilirsiniz arkadaşlar. Biz üç kişi olduğumuz için bir tane yetecektir. Ben soğanlı biberini doğrayıncaya kadar bu bir ön pişme süresine girsin arkadaşlar. Şöyle tavamın ağzını kapatayım. Pişsin.
Evet arkadaşlar, ben soğanını, biberini koydum. Soğanı bir tane fazla yaptım. Bol olsun diye. Bir tane kırmızı biber. Çok kırmızı değilmiş ama olsun. Yeşil biber doğradım. Evet. Biraz da böyle pişsin. Evet ta- değerli takipçilerim. Şimdi baharatlarını ekledim. Acı eklemedim. Sade toz biber, kimyon, karabiber ekledim arkadaşlar. Çok kolay arkadaşlar. Öğrencilerimiz bile takip eder yaparsa hem de bir tane tavuk göğsünden soğanla beraber bir tava çıkardık. Sanki bir tık daha yağ istiyor. Ben azıcık daha yağ katacağım. Yeter. Zeytinyağı kendimiz toplayıp yapıyoruz arkadaşlar. Çekmiştim, önceki videolarımda var. Zeytin toplarken de. Evet değerli takipçilerim. Biraz daha böyle kavruldu mu artık tamam. Rengini daha kırmızı olmasını istiyorlarsa, Allah, isteyen olursa e, bir tık da biber salçası ya da domates salçası koyabilir ama ben koymayacağım. Evet. Biraz da böyle pişsin.
Evet değerli takipçilerim. Bakın. Tavuk sotemiz oldu. Az bir etle bile bir tava yemeğimiz oldu. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup destek verip yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Yorum yaparsanız, beni YouTube'da görmek isterseniz sizleri kanalıma bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.